Merhaba arkadaşlar, ee, bu videomuzda ve anlatımımızda e, bulut depolama alanlarında en iyi olan e, FilePub e, depolama alanını tanıtacağız. E, bize elli gigabayt free alan veriyor arkadaşlar. E, ve F T P özelliği var. E, tek tek bunları göstereceğim ve anlatacağım sizlere. E, F T P özelliğiyle de hızlı bir şekilde dosya upload edebilirsiniz. E, tabii bunun için de ekstra bir programa ihtiyacınız var. Herhangi bir FileZilla veya CyberDuck gibi bir programa ihtiyacınız var. E, onu da e, bir başka videomuzda e, nasıl yapıldığını anlatacağım. E, video altında da e, nasıl yapılır linki vereceğim. E, CyberDuck veya FileZilla ile herhangi birisini seçerek, tabii benim tercihim CyberDuck. E, bu program üzerinden F T P yoluyla e, FilePub e, depolama alanını, alanımıza e, istediğimiz e, veriyi veya e, R A R ya da oyun, müzik, video, film gibisinden dosyaları e, upload edeceğiz. E, öncelikle bunun için bir hesap oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. E, bu da e, FilePub e, sitesine giriyoruz arkadaşlar. Bunu da video altında vereceğim. Buradan ulaşabilirler. E, diğer izleyicilerimiz veya sizler. E, kayıt ol tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Buradan bir seçenek çıkıyor bize. Hesabınızla giriş yapın daha önce kayıt olduysanız veya ücretsiz bir hesap oluşturun. Şunu da göstermek istiyorum. Burada belirtiyor zaten. elli gigabayt alan veriyor arkadaşlar. Bedava elli gigabayt alan. Ee, kayıt olduktan sonra elli gigabayt alanınızı istediğiniz şeyleri yükleyerek e, kullanabilirsiniz. Ayrıca e, upload ettiğiniz verileri seneden seneye ya da işte e, herhangi bir prosedür koymuyor silmek için. E, bunu e, ömür boyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz kaydola basıyoruz. Kullanıcı adı. Parolamızı oluşturuyoruz. Burada captcha doğrulamasını giriyoruz. sıfır sekiz otuz yedi. Kayıt olmak diyor. Kayıt ol. E, pardon, şifre hatası yaptık arkadaşlar. yirmi dokuz on beş seksen beş.
Evet, büyük harfi de kabul etmedi kullanıcı isminden. Biz bunu küçüğü yapalım. Doğrulama kodumuzu da girelim. Şu anda arkadaşlar oturum e, hesap açmış bulunmaktayız. Hesapla giriş yap diyoruz. Burada zaten ben kaydetmiştim. Oturumu aç diyoruz arkadaşlar. E, ben e, şu anda YouTube'a e, video yüklediğimden biraz internet hızım düşmüş olabilir. Pardon. Pardon. Buradan kullanıcı adını istiyor. Biz mail adresini kaydetmiş. E, şu anda e, depomuzun içine girdik arkadaşlar. Bulut depomuzun içerisine. Buradan e, bir şey daha belirtmek isterim. E, buradaki klasör oluşturarak klasör içerisine yükleme yapamıyorsunuz. Burada yükleme yaptıktan sonra klasör içerisine taşıma yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da hayli bir zor oluyor tabii. E, bu tür e, ayrıntıyı düşünmemiş olsa gerek e, yazı, yazılımcı arkadaşlar. E, buradan e, Enable F T P Upload diyor işte. Buradan tıklayarak arkadaşlar burada server filepub nokta net Usher e, Deepsiz şifremiz de budur arkadaşlar. Ama e, burayı kusura bakmayın e, flulaştıracağım. E, bu şekilde bir e, size e, F T P adresi, şifresi ve e, kullanıcı adı belirliyor. Belirledikten sonra bu elli G B'lık alana e, verilerinizi yüklemeye başlıyorsunuz. E, video altındaki linke de tıklayarak e, nasıl F T P ile yükleme yapılır onu gösteriyor olacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.